Uzun zamandır beklediğiniz Bumblebee yani karavanımızın turuna hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Kocaeli'den aldığımız otobüsü komple el emeğiyle bu hale getirdik. Şimdi de size tek tek ince ince ayrıntılarından bahsedeceğim. Karavanımızı tasarlarken iki şeye dikkat ettik. Araca dışarıdan su doldurma ve suyumuzu boşaltma kısmında sadece aracın bir tarafını kullanmak istediğimiz için aracın bu yüzeyini bu kısma ayırdık. Örnek veriyorum, dışarıdan bir su dolumu yapacak olursak buradan doğrudan hortumumuzu getiriyoruz ve suyumuzu dolduruyoruz. Su depolarımızın biri burada 175 litre, bir tanesi de bunun tam karşı tarafında, o da 175 litre. Yani toplamda 350 litrelik bir temiz suyumuz var. Ayrıca bu alanı oturma alanı olarak kullanmayacağımız için de dış duşumuzu da buraya konumlandırdık. Şuradan çıkartıp bu alanda rahat rahat duşumuzu alabilecek, sıcak suya ve soğuk suya ulaşabilecek bir yerimiz var. İstersek elimizi yüzümüzü de yıkayabiliriz. Bu alanı da bu şekilde değerlendirdik. Çünkü dışarıda duş aldıktan sonra ister istemez ortam ıslanacak ve o ortamda oturmak istemeyiz diye böyle düşündük. Hemen bu kısma geliyorum. Yan tarafta bagajımızda pis su depomuz var. 105 litre. Bu siyah su deposu diye geçiyor. Aynısından bir tane de yan tarafta gri su depomuz var. Bu da mutfak, banyo tarzındaki su sistemine verilen ad oluyor. İkisinin de boşaltım sistemi tam alt kısımlarında. Siyah su olan majoratörlü ve parçalayıcı bir sistemle buradan hemen hortumu takıyoruz ve boşaltacağımız alana hortumu götürüp parçalattırarak dışarıya atıyoruz. Gri su için sadece bir vana kullandık. Açıyoruz ve suyumuzu boşaltıyoruz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Hemen üstümde gördüğünüz pistonlu cam aslında içeride biraz sonra göreceğiniz yemek masamızın camı. Her yere kolaylıkla ulaşabileceğimiz bir alan olsun diye pistonlu yaptık. Hemen burada gördüğünüz küçük camda bizim banyomuzun camı, yan tarafında da hermetik şofbenimizin baca çıkışı var. Buraya da arka tarafta, burada içeride gördüğünüz zaman salonumuzun kocaman bir devasa camı, ama bunu pistonlu olarak düşünmedik çünkü buraya 140 santimlik bir cam koyduk. Arka kısma geçtiğimizde de burada bizi bir adet kapı karşılıyor. Normalde bu araçlarda hemen bu kısımda ikinci kapısı oluyordu. Biz o kapıyı iptal ettik ve arkadan bir ulaşım istedik. Emaneten de şuraya bir merdiven koydum. Çünkü burada daha önceki takip eden arkadaşlar bilir. Benim farklı bir hayalim var. Olur da yapabilirsek bir balkon istiyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Hemen kapılarımızın üstüne 3 adet yuvarlak cam koyduk ve arkaya farklı bir konsept oluşturmaya çalıştık. Ve denizaltı gibi görünsün edasıyla Hatta gözler mözler bu tarzda da düşünebiliriz diye böyle farklı bir şey oluşturduk. Hemen üst tarafına geldiğim zaman da burada bir alarm sistemim var. Normal bildiğimiz ev tipi bir alarm sistemi. Sadece farkı şu, akıllı. Yani dışarıdan birisi içeriye girdiğinde bunu görüp bana doğrudan bildirim gönderebiliyor, İnternete bağlı olduğum sürece. Bu kısma geçtiğimizde de bu kısım bizim oturum alanımız olacak. Görsel olarak bizi rahatsız etmemesi ve kullanım açısından da bize rahatlık sağlaması lazımdı. 2 adet 50'ye 50 camımız var. Hemen yan tarafında da sobamızın baca çıkışı var. Bu baca birazcık farklı bir sistem. Onu içeriye geçtiğim zaman anlatacağım. Hemen yan tarafına geldiğimde buzdolabımızın havalandırması var. Bu havalandırmanın iki farklı kullanım şekli var. Biri yazlar için, biri de kışlar için. Aslında normalde bunu sökmem gerekiyor ama birazdan onu sökerim. Hemen yan tarafa geçiyorum. Burada da bir 120'ye 50'lik pistonlu camımız var. Burası mutfağımızın doğrudan önü olduğu için burayı pistonlu tercih ettik. Örnek veriyorum, tamamen burada dışarıda bir masamız var. Masaya kurulduk ve oturduk. Mutfaktan bir şey alıp verirken çok daha rahat olacağını düşündüğümüz için buraya konuşlandırdık. Yan tarafına da hemen bir aspiratör çıkışı yaptık. Olur da içeride bir havasızlık ya da işte içeride kötü bir hava olursa aspiratörle dışarıya atalım diye böyle bir aspiratör çıkışı bıraktık. Burada da bir adet 120'ye 50 sürgülü camımız var. Hemen burada elektriğimizin havalandırma kısmı, elektriğimizin dışarıya çıkışı, yani araç içerisindeki elektriği dışarıda kullanmak istersek buradan çıkış yapacağız. Ama olur da elektriğimiz yetmedi, bir problem yaşadık. O zaman da bu kısımdan doğrudan dış elektriğimizi bağlayabiliyoruz. İçeride elektrik kısmına daha da detaylı gireceğim. Şimdi aracın bagaj kısımlarına geçiyorum. Burada aracın kendi deposu var. Yani yakıt depomuz var. Burada da olur da dışarıda çay demleyecek oluruz, işte yağlı yemekler yapacak oluruz, balık falan yapacak oluruz diye bu kısma, tabii sürpriz olacak <laughs> sizin için, şöyle bir alan bıraktık. Yapmadık henüz. Burada normalde dış mutfağımız olacak. Bu kapının bu şekilde açılmasının sebebi tamamen buraya kadar yerleşmesi ve şu kısımda bir mutfak tezgahının oluşturulmasıydı. Asıl kafamdaki plan buydu. Henüz daha o kısma geçemedim ama bu kısmı da bunun için değerlendirmeyi düşünüyoruz. Toplamda 40 litrelik bir gaz tankımız var. Aracımızın dış kısmını tamamen bitirebilmemiz için buyurun terasa. Aracımızın teras kısmına gelince de ireko ağacından oluşuyor. Bütün terasın her yerini ağaç kaplamamızın sebebi sanki bir ağacın altında gölgeleniyormuşuz gibi olsun diye. Ön kısımda da 2 adet güneş panelimiz var. 340 340 toplamda 680 wattlık bir güneş enerjisi üretimimiz var diyelim ve aracın artık içerisine geçelim.
Evet, şimdi şu anda girdiğim kapı aslında bizim aracımızı normalde park ettikten sonraki kullanacağımız kapı. Yani kamp alanlarında kullandığımız kapı. Bulunduğumuz alanı tamamen oturma odası mantığıyla tasarladık. Oturduğum koltuk üçlü koltuk, karşısında da ikili koltuğumuz var. Bu koltuk açıldığı zaman çift kişilik bir yatak oluyor. Hatta hızlı bir şekilde göstermeye çalışayım size. Sürgülü ve kayar bir sistemi var. Çekiyoruz. Ne kadar uzatmak istersek, yani şöyle söyleyeyim, şurada bırakmak istersek bu şekilde bir tasarım yapıyoruz. Artık süngeri o şekilde açıyoruz. Şöyle gibi düşünebilirsiniz. Küçük bir yatak da oluşturabiliriz. İlla çift kişilik olmasına gerek yok. Biraz daha uzatıp işte 1,5 kişilik bir yatak da oluşturabiliriz. Şu şekilde. Biraz daha genişlemiş oluyor alanımız. Ya da istersek tamamen genişletip en son kısmına kadar büyütüp iki kısmı da yatırarak çift kişilik kocaman devasa bir yatağa dönüştürmüş oluyoruz. Toplaması da aynı şekilde ona keza rahat bir şekilde toparlanıyor. Şu şekilde bu arkadaşı da şöyle koyuyorum. İttiriyorum. Şöyle yap. Şimdi gelelim bu koltuğumuzun alt kısmına. Alt kısmında da farklı farklı şekilde kullanım amaçlarımıza göre değerlendirdik. Örnek veriyorum tamamen. Bu kısımda bizim su tesisatımızın bulunduğu ve basınç tankımızın olduğu yer. Bütün vana sistemleri, dağılım yapılan her yere tek tek ayrı ayrı bağlantılarını koparıp ya da açabileceğimiz yerler burası. Olur da bir arıza durumunda kapatmamız gerekirse diye. Bütün su tesisatımız pnömatik sistemlerle yapıldı. Sadece caklı kısımda kullandıkları böyle caklı bir sistem var. Onlar değil, daha farklı sarı geçirilebilir kelepçeli sistemler kullandık. Biraz daha sağlıklı olsun diye. İkinci dolabımıza geçiyorum. Burayı da dışarıda kullanacağımız ürünler için mesela yağmurluklarımızı, şemsiyemizi koyduk. Ya da yine dışarıda kullanacağımız hasır, ip, dış elektrik tarzında dışarıda kullanacağımız işte tacdır mesela, teldir. Bu tarzda malzemelerimizi de buraya konumlandırdık. Gelelim buraya. Burası eğlence köşemiz. Bu kısımda arkadaşlarımızla, eşlerimizle, dostlarımızla oynayabileceğimiz küçüklü büyüklü birçok oyunumuz var. Hemen karşı tarafına geçiyorum. Normalde şu kısmı ayakkabılık olarak kullanacağız. Yalnız şu anda herhangi bir şey koymadık. Tamamen boş bir şekilde duruyor. Bu kısımda da odunluğumuzu genişletmek istersek kış ayları için odunluk genişletmesi yapabiliriz. Burada da bir saklama alanımız var gibi düşünebilirsiniz. Bu kısımda da odunluğumuz var. Epey sayıda bir miktarda odun alıyor. Ama bizim neden odunluğumuz var? Çünkü aracımızın içerisinde sobamız var. Bu soba şömineli 3 taraftan aydınlık oluşturabilen, yani geceleyin ateşi yaktığımızda içerisinde burayı aydınlatabilen bir soba. Yalnız Olay sobada değil de bu borularda. Şu anda aklınıza şöyle bir şey gelecek. İçeride soba yaktığınız zaman işte bu perdeler, bu plastik falan yanmıyor mu diyeceksiniz. Onun için de özel bir sistem yaptık. Çift cidarlı, iç kısmı normalde 100'lük boru, dış kısmı da 15'lik boru olarak iç kısmı komple izolasyonlu. Yani sobayı yaktığınızda bu kısımları sıcak oluyor tabii ki ama boru kısmına elinizi değdirebiliyorsunuz. O yüzden dolayı güvenlik açısından şu an için bir problem yaşamadık. Yaşatmaz da umarım. Hemen üst kısımlara geldiğimizde bu kısımlara böyle dolap yaparak bu alanı daraltmak istemedik. Çünkü bizim çoğunlukla zaman geçireceğimiz alan burası olacak. Birazcık ferah, birazcık böyle her tarafı görebileceğimiz bir alan olsun istedik. O yüzden böyle küçük küçük raflar yaptık. Malzemelerimiz işte havludur falan, bu tarzda şeyleri koyabilmemiz için yer oluşturduk. Aynı şekilde kapı kısmımıza ve yanlarına da küçük küçük böyle süslerimizi koyabileceğimiz, ufak tefek malzemelerimizi koyabileceğimiz yerler oluşturduk. Üçlü koltuğumuzun üst kısmını ise kitaplık bölümü olarak ayırdık. Yani buradan baştan sona kadar inşallah kitaplarımızla dolduracağız. Okumak da nasip olursa ne mutlu bize. Aracımızın teras kısmına içeriden bir çıkış verdik. Dışarıdan da olabilirdi tabii ki ama çocuklar var, meraklılar, çıkmak isterler, düşerler, bir problem yaşatmasın bize diye içeriden bir çıkma sistemi yaptık. Bunun için de acil çıkış kapılı bir tavan eki kullandık. Bu tavan ekine güneş geçirmez perdesi ve sinekliğini de tabii ki ihmal etmedik. Çünkü sinekler bizim kamplarda düşmanımız yani resmen. Şimdi bu tavan hekinden yukarıya çıkabilmek için de sobamızın şu kenar kısmında şu şekilde katlanır teleskopik bir merdivenimiz var. Merdiveni genişletiyoruz, büyütüyoruz ve buraya dayıyoruz. Daha sonrasında da buradan yukarıya ulaşımımızı sağlıyoruz. Tabii şimdi çıkmayacağım. Az önce siz zaten terası görmüştünüz. Ama sizin görmediğiniz bir yeri göstereceğim. Aracımızın taban kısmında kilerimiz var. Şimdi bu kısmı normal şartlarda biz kiler olarak tasarlamıştık ama ön kısımda farklı bir çalışma yaparak kiler kısmından kurtardık. Bu alan artık benim el aletlerimi rahatlıkla alabilecek bir alan olduğu için el aletlerimi koyabilecek bir alan olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Gerçekten geniş bir alan var. Şu kısımda da saklı olan bölümde de benim hidroforum var. Yani aracın içerisine su basan sistem burada. Kapatalım burayı. Şimdi gelin mutfağa gidelim. Karavanımızın mutfağı buzdolabıyla başlıyor. Burada orta boy bir buzdolabı kullandık. Alt kısmı soğutucu, üst kısmı da derin dondurucu olarak. Asıl önemli nokta burada buzdolabını nasıl sabitlediğimiz. Çünkü bunlar ev tipi sistemler olduğu için buralardan kilit sistemi yok. Buna çok basit bir şekilde şuradan bir ahşap işleme kısmı yaptık. Burada bir deliği var. Direkt yolculuk esnasında çıkacağım zaman buradan şu şekilde geçiriyorum ve artık bu kapı açılmıyor. Aynı şekilde alt kısımda da buradan parmağımla ulaşabileceğim Normalde görünmeyen ama daha sonrasında yolculuk esnasında çıkacağım zaman çıkarttığım ahşap işlememi buraya takıyorum ve bu dolap da bu şekilde açılmamış oluyor. Hem dolabı sabitlemiş oluyorum hem kapaklarını sabitlemiş oluyorum ve seyahat sonrasında da herhangi bir şekilde sabitleme aparatlarını göstermemiş oluyorum. Böyle bir tasarım yaptık. Şimdilik bizim işimizi çözdü. Daha iyisini bulana kadar bunu kullanmaya devam edeceğiz. Üst kısmında bir ekmekliğimiz var. Normalde bu buzdolaplarının iki tane soğutma sistemi oluyor. Yani havalandırma kısmı. Biz bir tanesini bunun içerisinden bize içeriye dönecek şekilde ayarladık. Kış ayları için çok iyi oluyor. Ekmeklerimizi de sıcak sıcak buradan alabilmiş oluyoruz. Dörtlü bir ocakla devam ediyorum. Hemen üzerinde bir aspiratörümüz var. Çift kademeli şekilde çalışıyor. Zaten dışarıdan da demiştim bir aspiratör çıkışı var. Olur da içeri kısımda bir hani kötü koku falan ya da işte yağlı bir yemek yaptık, çay demledik, buharı içeriye sinmesin ya da yoğuşmasın diye bunları buradan kolay bir şekilde atabiliyoruz. Üst kısımda da 3 tane dolapla karşı karşıya kalıyoruz. Bu dolapları yeri geliyor bardaklık, yeri geliyor tabaklarımızı, her şeyimizi bu alana koyuyoruz ve şu şekilde de bas çek kilitleriyle sabitliyoruz ki yolculuk esnasında öne doğru açılıp düşemesinler diye. Hemen alt kısma geri dönüyorum. Bir adet çamaşır makinemiz 5 kiloluk. Tam bir pazarlamacı gibi oldum ama 2 adet beyaz eşyamız var burada da. Birisi bulaşık makinesi, bir tanesi de çamaşır makinesi. İkisini de aktif bir şekilde kullanıyoruz. İlk baştaki tasarımımızı değiştirdik. Aslında eski takipçiler hep şey diyecek şimdi. Senin mutfağın böyle değildi, neden böyle oldu? Çünkü biz bulaşık makinesinin bir ihtiyaç olduğunu düşünmemiştik. Karavanda elimizde yıkarız, su depomuzdan basan suyla diye düşünüyorduk. Ama o kadar çok su tüketimi yapıyorduk ki bunun önüne geçebilecek tek şey artık makineydi ve ona geçiş yaptık. O yüzden dolayı tezgahımızın alt kısmı neredeyse tamamen değişti. İki tane küçük kapak, bir tane çatal bıçak setimizin olduğu yer, bir tane de büyük bir çekmecemiz var. Buraya da tencere, tava, işte ıvır zıvır plastik malzemelerimizi koyabileceğimiz geniş bir alanımız var burada. Mutfak tezgahımız toplamda 210 santimlik bir tezgah ve ortasında 40'a 40'lık kocaman derin bir evyemiz var. Evyemizin üzerinde şu şekilde bir tahtamız var. Bu tahta buraya koyduğumuz zaman burayla sıfır oluyor. Yeri geliyor bize çay tepsisi, yeri geliyor sehpa oluyor. Birçok işimize yarıyor bu şekilde kullanmamız. Yeri geliyor burada da büyük bir alanı bize sağlamış oluyor. Oynar başlıklı bir batarya kullandık. Sıcak ve soğuk suyu burada da mevcut. Şimdi hazır buradayken doğrudan karşısına geçelim. Bu alanda mutfağın tam karşısında olması açısından bize bir yemek yeme masası olarak kullanabileceğimiz, aynı zamanda da yolculuk esnasında seyahat edebileceğimiz koltukları oluşturuyor. Tam yan tarafında pistonlu camı, dışarıdan hiçbir şekilde ışık almayacak.
Güneşli ve sinekliği mevcut. Gerçekten en uzun zamanı burada geçiriyoruz. Televizyon izlerken, yemek yerken, çay içerken, bilgisayarımızda edit yaparken, yani bilgisayarda işimizi yaparken tamamen bu alanı kullanıyoruz. Konforlu bir alan olmasını istedik. Hem geniş, 94 santim mi 90 santim mi tam emin olamadım ama o kadar bir genişliğe sahip. 2 kişi karşıda, 2 kişi burada, 4 kişilik bir yemek masamız var bu alanda. Bu masanın tam altında arka kısımda bahsettiğim kiler kısmının çözümünü şu şekilde tamamladık. Hemen şu kısmından koltuğumuz açılıyor ve iç kısmı kiler şeklinde kullanabiliyoruz. Kavanozlarımız, unumuz, bakliyatımız tamamen bu alana sığıyor. Aynı şekilde karşı tarafı da işte çarşafımızdır, havlumuzdur, o şekilde kullanıyoruz. Bir de bu alanın içerisinde ekstra olarak kış aylarında bizi ısıtan Webastomuzun çıkışı var. Yani kış aylarında bizi ısıtan arkadaş buradan bize sıcak havayı üflüyor. Hemen ardından gelelim asıl bizim seyahat bittikten sonra buradaki sabit yatağımıza. Şu anda siz sabit olarak görmüyor olabilirsiniz. Ama buranın tasarımı seyahat bittikten sonra veya seyahat sırasında şu şekilde kenar kısımlarından tutup çekilerek uzayan, arka kısımları yatan çift kişilik bir yatağa dönüşüyor. Aynı şekilde karşı tarafta buradan uzayarak birbirleriyle birleşiyorlar. Bu alanı genel olarak sabit tutmayı tercih ediyoruz. Çünkü en az kullandığımız malzemeleri bu alanların altlarına koyduk. Örnek veriyorum, tamamen göstermek amaçlı ve Bumblebee'nin enerjisini nereden aldığını görebilmeniz için şu alanın alt kısmında şu şekilde bir elektrik sistemimiz var. 2 tane 12 volt lityum demir fosfat akümüz var. 60 amper bir şarj cihazımız var. Bir tane 3 kW'lık invertörümüz var. Ayrıca da burada ses sistemimizin amfisi bulunuyor. Arka kısımda da havalandırma kısmı var. Eğer olur da şarjı kesmek istersek diye buradan şarj cihazımızın çıkışına bir adet sigorta koyduk. Bu kısım bu şekilde. Bunun haricinde sigortalarımızın bulunduğu yerde tam bu noktada, bunu az sonra anlatacağım. Hemen şu koltuğumuzun altını da göstereyim size. Bu koltuğun altı da motor olmadığı için, yani motor yükseltisi bu koltuğun altına devam etmediği için o kadar geniş ki yani yüklük diyebiliriz buraya. 2 tane yorgan, 2 tane yastık, 2 tane çarşaf, yani atabildiğimiz kadar malzemeyi bu alana atabiliyoruz. Ayrıca da tam olarak şu kısmın altında Webastomuz bulunuyor. Herhangi bir şekilde Webastonun sesini kış aylarında içeriden duymamak için bu şekilde kapalı kutu haline getirdik. Zaten bu kadar bir pompası var. Onu da aracın dış kısmına, bagaj kısmının içerisinde bir yere monte ettik. Bu alanda bu şekilde yastığımızı da geri koyalım şöyle. Kapatalım. Hemen ön konsol kısmına geliyoruz. Eskiden videolarımı izleyen arkadaşlar yine bilirler. Normalde bu koltuk kısmı böyle açılırlı bir sistemde, bu taraftaki kısım katlanır bir sistemde ama Bunu komple değiştirdik. Çünkü kurmak ve toplamak bir süre sonra eziyet haline geliyor. Daha çok sabit olarak kullanmayı tercih ettiğimiz için. Bu kısımda da aracımızın kontrol paneli var. Bütün araçtaki elektrik sistemini açıp ve kapatabileceğimiz 12 volt sistemi bu kısımda konuşlanıyor. Örnek veriyorum, gazı açmak istiyorum, buradan açıyorum. Hidroforu açmak istiyorum, buradan açıyorum, kapatıyorum. Ya da işte Webasto'dur, bilmem nedir. Bu tarzda ürünleri. Teybimi açmak istiyorum, buradan açıyorum. Amfimi buradan açıyorum. İşte temiz su göstergemi, kirli su göstergemi, hepsini buradan tek tek kontrol edebileceğim bir alan oluşturduk. Şu kısımda da ben araç güneş enerjisinden ne kadar şarj edildiğini görebilmek için aşağıdaki şarj cihazının ayrı bir aparatı var. Bu şekilde bir ürünü var. Bunu da buraya konuşlandırdım. Herhangi bir şey olduğunda anlayabiliyorum. Arka kısmına geçtiğimde bu kısımda 220 volt sistemimizin komple sigorta paneli var şurada. İstediğim yine prizlerimi kapatabiliyorum. Kaçak akım rolem var. Panelden inen enerjimi kontrol edebileceğim bir de sigortam var. Bunun haricinde bu araçta güvenlik sistemi olarak bir de alarm var demiştik. Akıllı bir sistem. Alarm sisteminde şu köşe kısmı konuşlandırdım. Alarm sisteminin ayrıca kendi yedek aküsü, arkadaki alarmın da kendi yedek aküsü var. Olur da dışarıdan birisi müdahale edip kablosunu mablosunu kesmeye çalışsa bile alarm yine bize sinyal veriyor. Bir müdahale var diyor ve bize sinyal gönderiyor. Ön kısma dönüyorum. Bu sinyali gönderen vatandaşlardan bir tanesi bu. Sensörlü, biz girdiğimizde veya çıktığımızda herhangi bir şekilde şurada kumandası var. Bir saniye hemen. Görmeniz açısından aracı terk ederken bu şekilde kuruyorum ve bu şekilde ötüyor. Hemen kapattım. Şu anda bir kamp alanının içerisindeyiz. O yüzden dolayı çok fazla da ses çıkartmak istemiyorum. Bu şekilde bir alarm sistemiyle hem bana uyarı veriyor hem çevreye ses yayıyor. Bunları komple tekrardan kapatıyorum. Araca dışarıdan elektrik aldığımda buradaki pako şarteli kullanarak dış elektriğe bağlanıyorum. İçerideki invertörümün, akümün komple devreden çıkmasını sağlıyor. Ama yok, hayır, dışarıdan bir elektriğim yoksa da şu andaki şekliyle, konumuyla normal güneş enerjimiz ve akülerimizle besleniyor. İki tane burada, iki tane arkada olmak üzere hoparlörlerimiz var, amfimiz var demiştik aşağı elektrik kısmında. Bu amfi bu hoparlörleri destekliyor ve bizim burada da bir adet Bluetooth'lu uzaktan erişebileceğimiz ve görüntülü bir ekranımız var. Yani bir teybimiz var. Bu teypten de yolculuk esnasında veya durduğumuz yerlerde yaşam akülerimizi kullanarak müzik dinleyebiliyoruz, film izleyebiliyoruz, her şeyi yapabiliyoruz. Ama bunun haricinde de burada kocaman bir televizyonumuz var. Buradan da filmimizi, yine müziğimizi dinleyebiliyoruz. Yolculuk esnasında bu arkadaşımızı yukarıya doğru katlayarak kapatıyoruz. Yukarı kısımda bir tutma yeri var.
Sonuna kadar kalkıyor ve görüş alanımızı hiçbir şekilde engellememiş oluyor. Ama seyahat bittikten sonra kamp başladığında televizyonumuzu yine aynı yerine konumlandırıp bu olayı bitirmiş oluyoruz. Ön konsol kısmına geldiğimiz zaman da aracın ön konsolunu komple biz boyamıştık zaten. Tüm elektrik tesisatını falan da yenilemiştik elimizden geldiği kadarıyla. Araç koltuğu farklı bir şekilde kaplıydı. Bunun da kaplamasını yine biz kendimiz hallettik. Aracın 2-3 yerinde farklı farklı noktalarında hava çıkışları var. Olur da dışarıda bir havaya ihtiyacımız olur. Teker şişirmemiz gerek olur. Belki mangal yerlememiz gerek olur diye o hava çıkışlarını da bıraktık. Bu kısma geldiğimizde de bir ayakkabılığımız var. Alt kısmı geniş ve derin bir şekilde. Üst kısmında da yine ayakkabı konuşlandırıyoruz. Bu kısımlara da küçük küçük raflar yaptık. Raf kısımlarına aracımızda işte anahtarlık olur, telefon olur, elimizde küçük ufak tefek malzemeleri buraya koymak için yaptık ve gerçekten bizi çok rahatlattı. Çünkü küçük malzemeler sürekli sağda solda oluyordu. Ondan kurtarmış olduk. Daha sonrasında aracımızın ön kısmını ben ilk yaptığımda ve gezmeye başladığımda bu kısmı komple tamamen bırakmıştım. Yani hiç dokunmamıştım bile. Yalnız şunu gördüm. Dışarıda yağmur yağdığında, kar yağdığında, çamur olduğunda, arabadan inip geri bindiğimizde şu iki kısmı ayakkabıyla girerek kullanıyoruz ve çok batıyordu. İster istemez buralara da ufak ufak sıçrıyordu yani bu batış. Ben de dedim ki bunu en kolay temizleyebileceğimiz yöntem minefle yöntemi olabilir. Yani minefle döşersek istersek yıkayabiliriz dedim. Ve böyle bir uygulama yaptık. Daha önceki videoları izleyen arkadaşlar bilirler. Bu kısımlara falan da hiç dokunmamıştım. Aracın motor kaputunun bütün çerçevesini 3 santim daha izolasyon yaparak kapattım. Çünkü araç içerisinde bir sıcaklık hissediyordum. İşte ya da soğuksa soğukluk hissediyordum. Oradan bir etkileşim alıyordum. Araç içerisinde ses girmesin dedim ve böyle bir uygulama yaptım. Şu anda aracımızın içerisinde motor çalışırken rahat rahat konuşabiliyoruz. O şekilde bir izolasyon olmuş oldu burası da. Bunlarla ilgili zaten detaylı bir video daha çekeceğim. Çünkü ben aracımı yaptım. Yaklaşık olarak 6 ay kadar da bir süre kullandım. Hatta belki daha uzun bile olabilir. 8 ay, 9 ay bile gibi bir süre olabilir. Bu süre üzerinde yaptığım ama pişman oldum ya da yapmadığıma pişman olduğum şeyleri sizinle paylaşacağım. Çünkü biz başlarken böyle bir önümüzde örnek yoktu. Umarım işinize yarayacak bir video olur o da. Takip etmeyi bu yüzden dolayı unutmayın. Hızlı bir şekilde size asıl merak ettiğiniz yerlerden bir tanesi banyo ve tuvaleti göstereyim. 90'a 1 metrelik bir alanda bizim tuvalet ve banyomuz yerleştirdik. Şuradan ışığımızı açıyoruz. Dokunmatik bir ışığımız var. Bu kısma kendimiz bir dolap yaptık. İç kısmını da kendimiz oluşturduk. Hızlı bir şekilde orayı da kapatıyorum. Bir adet lavabomuz var. Duş, berber bataryası diye geçiyor galiba bunlar. Bu şekilde de bir berber bataryamız var. Duş alma sisteminde buradan bu şekilde hallediyoruz.
Biz ev tipi tuvalet kullanıyoruz. Bu konuda kendi isteğiniz, arzunuz ve kolaylık zorluk kısmını kendinizin belirlemesini tavsiye ediyorum. Çünkü herkesin kullanımı kendisine göre değişebilir. Taşımakta zorlanabilir. Kasetli kısmında ya da ne bileyim bu şekilde majoratörlüde bir tıkanıklık, bir problem yaşadığında çözümü zorlaşabilir. Bu tarzda bir konuyu, yani tuvalet konusunu kendi fikirlerinize dayanarak ve yapabileceğiniz şeylere inanarak yapın. En önemli konulardan bir tanesi de tuvalet çünkü. Hemen arkamda bir şofbenim var. Sıcak suyumuzu bu arkadaştan alıyoruz. Gazla çalışıyor. 220 ile sadece ateşlemesini yapıyor. Hemen bu kısma geçeceğim. Bu kısımda da tekrardan sıcak suyumuz buraya kadar bir hat üzerinden geliyor ve bu hat tekrardan dağıtıyor. Buraya da bütün hortumlarımızı, yani bütün su tesisatımızı kontrol edebileceğimiz buradan sonraki aşama için tekrar ayırdım ve vanaladım. Herhangi bir problem olursa sadece problem olan yeri kapatmak adına böyle bir şey yaptım. Ve gaz tesisatımızın sistemi de buradan geliyor, şofbenimize gidiyor. İki tane büyük havalandırma koyduk. Yukarıya kadar şu kısımdan, dolabımızın arkasından tavana kadar çıkıyor. Bu koku için çok önemli. Aracımızdaki banyo kısmının tüm yüzeyi cam elyaf, yani fiber uygulama diye düşünebilirsiniz. Bütün her yer birbiriyle birleşik, yani herhangi bir ek yeri yok. Tamamını sıfırdan örerek yaptık. O yüzden dolayı su kaçağıyla ilgili bir problemimizin olacağını düşünmüyorum. Daha sonrasında da zaten epoksi boya uygulaması yaptık. Burada da yukarıda terasta kullandığımız bir ireko ağacı var. Kenar kısımlarından, yani birazcık daha tabana kadar bir 2 santimlik de altında boşluğu var. O da suyun orada toparlanıp rahat bir şekilde ilerlemesini sağlıyor. Galiba banyo en sevdiğim yerlerden biri. Son olarak aydınlatma sistemi ile ilgili de şöyle size şunu göstereyim. Bizde 3 farklı şekilde aydınlatma mevcut. Bir tanesi bu arkadaşlar, spotlar. Hepsi ayrı ayrı şekilde hem oradan kumanda edilebiliyor hem de buradan direkt olduğunuz yerden, bulunduğunuz konumdan açıp kapatabiliyorsunuz. Daha sonrasında 220 ile çalışan ama yine led olan, tüketimi az olan şuradaki beyaz ışıklarımız var. Bunlar 220 ile çalışıyor. Olur da 12 volt sistemim göndermiyor olur, bir şey olur diye. Onu 220'de bıraktık. Bir de haricen bu şekilde de bir ambiyans aydınlatmamız var. Yolculuk esnasında ben bunun kolaylığını çok gördüm. Çünkü diğer ışıkların tamamı böyle içeriği yansıtıyor ve görüş alanımı engelliyordu. Bu kısılarak veya renk değiştirerek ambiyansını ayarlayabiliyoruz. Şu anda kumandasının pili bittiği için değiştiremiyorum. Sadece aç kapa yapabiliyorum ama buna bir tane pil aldığımda da bunun farklı farklı renklerini görebiliyorsunuz. Eğer bulabilirsem ve ulaşabilirsem değiştiği şekliyle de size göstermeye çalışırım. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olarak ve beğenerek bana destek olabilir. Kendi el emeğimle yaptığım bu karavanı siz nasıl buldunuz? Bunları da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu videoyu şu anda Eskişehir'de bulunan Musa Özü Tabiat Parkı'nın içerisinde çekiyoruz ve bu videoyu çekmemi sağlayan, izin veren Ferhat abiye buradan çok selam olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir kamp alanı oluşturmuşlar. Karavanlar için özellikle bence harika bir yer. Bununla da ilgili küçük kısa bir video oluşturacağım. Short'ta ve Instagram'da paylaşacağım. Buraları takip ederek bunu da görebilirsiniz. Bir sonraki bölümde de inşallah pişmanlıklarımı, yapmak isteyip yapamadıklarımı veya hiç yapmadığıma pişman olduğum şeyleri sizinle paylaşmaya çalışacağım. Umarım bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.